Kedinize iyi baktığınızın beş göstergesi. Madde bir. Düzenli yapılan veteriner kliniği ziyaretleri. Özellikle orta yaşı geçen kedilerin yılda en az iki defa olacak şekilde check-up'larının yapılması. Hekimin uygun gördüğü kan testleri ve görüntüleme yöntemlerini kullanarak analizler önerilir. Madde iki. Güvenilirliği veteriner hekimler tarafından onaylanmış iyi kalitede kuru mama ile beslemek. Metabolik hastalıkların birçoğu beslenme hataları yüzünden oluştuğunu biliyor muydunuz? Fazla verilen ek gıdalar ve tuzlu yiyecekler böbrek sağlığını risk altına sokabilir. Madde üç. Hava alabilen ve sert plastikli taşıma çantası kullanmak. Emniyet kemerlerinin takılabilmesi, darbelere dayanıklı olması açısından bu boxları tercih etmek. Yumuşak, hava deliği az, sadece dekoratif amaçlı kullanılan çantalar kedilerinizin sağlığını risk altına atabilir. Madde dört. Paraziter ilaçlarını ve aşılarını düzenli yaptırmak. Evden hiç çıkmasa bile parazitlerin ve viral hastalıkların bulaşma ihtimaline karşı önlemler almak. Madde beş. Malt pasta kullanmak. Kendini her daim yalayıp temizleyen bu canlıların tüyleri midelerinde birikir ve uzun vadede kusma, kabızlık gibi birçok sindirim sistemi rahatsızlığı oluşturur. Haftada üç gün malt pasta vermek önerilir. Kedinize iyi baktığınızın beş göstergesi Part ikiyi dinlediniz. Part üçte görüşmek üzere. Kedyum Kediş iyi günler diler.